Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Merhabalar.
Bu kardeşimin bir şikayeti vardı. Buyurun.
Aracım Skoda Fabia. Birkaç yere gittim. Antifriz daha önce koyulmadığı için ısrarla antifriz koymayalım. Yok bloğu çatlatır, yok motoru patlatır, yok orayı patlatır, yok burayı patlatır. Sağ olsun Hakan Usta da antifrizini değiştirdi. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet de memnunum ve ben Hakan Usta ile 2005 yılından beri tanışıyorum. 2005 yılından beri de tek ustam Hakan Usta'dır.
Şimdi sağ ol, Allah razı olsun.
hangi araba olursa olsun Genelde Hakan Usta'yı tercih ederim.
Şimdi arkadaşlar, antifriz yok koydum, yok kalorifer patlattı falan bu gibi davalar yok aslında. Bu marketlerde satılan antifrizin dereceleri, yani onlar şeyleri, asitleri çok fazla. Onun için kaloriferin falan petekleri patlatıyor. Öyle bir olay yoktur. Siz petrol ofisi alın. Şunu alın, 3 litre petrol ofisi. Normal. Hani Galat da alsanız olur. Şu markayı da alsanız olur. Bu da piyasada tutuluyor. Ama adam gitmiş marketten getiriyor. Bu ne diyorum? Ya abi aldı 30 lira 40 lira. Ondan sonra yok bu patladı. Kardeşim asiti yüksek. Yani asitleri anlatamıyoruz yani. Onları almayın. Marketten almış tipte kanun gibi geliyorlar. Bunu değiştiriyor. Ondan sonra vay böyle oldu. Yok ustalar havasını alamadı. Davası yok. Arkadaş petrol ofisini alın veya gıratını alın. Aslanlar gibi hangi araç olursa olsun koyun. Bak bıraktık. Araba Skoda Fabia. Kaç model bu?
2001.
2000 fanını açtı. Kardeşimizle yolcu ederiz. Ve de ayrıca de kalorifer de iyi ısıtıyor. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar.